Bütün müminlerin gayesi Allah'ın cennetine girmektir. Cehenneminden de kurtulmak. Bu da Allah'ın rızasını kazanmakla mümkün olur. Temenni ederek, ben cennete girmek istiyorum diye bir tercih yaparak cennete girmiyor insanlar. Allah'ın rızasını kazanıyorsunuz. Bu rızayı kazanmak, emirlerini yaparak, yasaklarından kaçınarak elde ediliyor. Fakat öyle bir dünyada Allah bizi yaşatıyor ki, mesela 50 sene namaz kıldık, 50 sene haramlardan uzak durduk. Artık bizi cennete koyacağı kullarından saydı veya saymadı. Bir sonucu bilmiyoruz. Namazlarımız kabul edildi mi bilmiyoruz. Oruçlarımız kabul edildi mi bilmiyoruz. Düğünümüzü haram bir şekilde yapmamaya çalıştık. Bu kabul gördü mü bilmiyoruz. Bir tür çalışıyoruz, çalışıyoruz, arkada depolanıyor ama ne depolandı, ne saklanıyor bizim için, melekler ne yazdı bilmiyoruz. Bu bilmiyor oluş noktamız şeytan için iyi bir gıdıklama zeminidir. Madem kıldığım namazları kabul etti mi Allah diye bir bilgim yok benim. Şeytan yok kabul etmemiştir, sen boşuna kıldın diye bir saldırı getirebilir. Biz buna inanıp da boşuna ben kılıyorum, kabul etmiyor Allah gibi bir evhama kapılırsak kendi bindiğimiz dalı kesmiş oluruz. Kendimize zarar vermiş oluruz. Ve yanlış bu. Yani Allahu Teala kabul etmedi benim yaptıklarımı, beni cehenneme koyacak diye düşünmek doğru değil. Neden doğru değil? Bilmiyoruz ki kabul etmediğini. Abdestli kıl namazı dedi, abdestli kıldık. Kıbleye dön dedi, kıbleye döndük. Fatiha'yı oku dedi, Fatiha'yı okuduk. Dediklerini yaptık Allahu Teala'nın. Geride bana bir şey kalmadı. Benim Allah kabul etmemiştir diye bir zan üretmem kafadan olur, yanlış olur. Aynı şekilde ben namaz kıldım, otomatik cennetlikim demek de yanlış olur. Nedir? Ulemamız, alimlerimiz ne tavsiye ediyorlar? Korku ile umut arasında dengeli olmak gerekiyor diyorlar. Yani mümin acaba hata etmiş olabilir miyim diye bir endişe de taşımalı. Benim Rabbim bana mağfiret eder.
Ben becerebildiğimi yapıyorum diye de bir umut taşıması lazım. Uçsuz bucaksız, sınırsız bir umut bir hayaldir, gerçekçi değil. Evhama dönüşmüş bir korkaklık da, yani sanki Allahu Teala hiç merhamet etmeyecekmiş gibi düşünmek de şeytanın işine gelir. Bu sebeple bizde cehennemden korkmakla ilgili endişe olduğu kadar cennete girmekle ilgili de umut olmalı. Bu denge tam olarak Müslümanlıktır. Bu denge bozulduğu zaman, yani kuru bir umut ve çökerten bir korku olduğu zaman elimizdeki Müslümanlık gider. Yaptıklarımızı biz bile boşa geçirmiş olarak görürüz. Yani bindiğimiz dalı kesmiş oluruz. Neuzubillahi Teala.